Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Şubat ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Evet, bu ay özgürlük eşittir hak arama, sevgi, anlayış, merhamet, fedakarlık, ilahi konular, değişime ayak uydurmak gibi temalar oldukça aktif olacak bir aya giriş yaptık. Ee, bu ayda bir yeni ayımız, dolunayımız, gezegen transitlerimiz oldukça aktif. Peki bu gezegen transitleri sizleri nasıl etkileyecek? Burcunuz hangi konulardan bu geçişleri alıyor olacak? Hangi konulara dikkat edin? Hangi konularda daha avantajlısınız? İşte tüm bunları merak ediyorsanız videonun sonuna kadar dikkatlice izlemenizi, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı ve tabii ki bu çok kıymetli yorumlarınızı videonun altına yazmayı ihmal etmemenizi rica ediyorum. dört Şubat'ta Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle Şubat ayına giriş yapıyoruz ki bu sizin için ev, aile ile ilgili konuları daha aktif hale getiriyor. Ev içinde böyle dekorasyon değişiklikleri yapmak istiyorsanız, evin içinde işte bir mutfağa dökeyim, kırayım ya da işte salonda ufak değişiklikler yapayım, işte şurayı değiştireyim, işte bir tablo asayım gibi bu anlamda oldukça desteklendiğiniz bir ay oluyor sizin için sevgili Oğlak burçları. Ee, bu ay aynı zamanda ailenin sizi biriyle tanıştırması, aile vesilesiyle biriyle tanışmak da durumları da söz konusu olabilir. on iki Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu da sizin için yatırımlarla ilgili alandan alıyorsunuz. Yatırımlarla ilgili kazançlarınızın artacağı gibi burada da riskli adımlar atmamak noktasında sizi özellikle uyarmak istiyorum. Özellikle borsa ile ilgili konularda ani beklenmedik. Çünkü zaten borsa da bu anlamda, genel anlamda, kolektif anlamda da etkilendiği bazı dönemler yaşıyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu alanlarda dikkat etmek, kripto paralar olabilir, altın olabilir. Bu aradaki yatırımlarınıza birazcık daha dikkatli olmanızı nacizane tavsiye ediyorum. Aynı zamanda eşinizin kazançları ile ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Bir nafaka, miras bekliyorsunuzdur. Bunlarla ilgili sonuçlar alabilirsiniz, elinize geçebilir. Bir kredi başvurunuz varsa bunlarla ilgili de yine sonuçlanmalar söz konusu olabilir sevgili Oğlaklar. E, bu ay balık enerjisinin çok e, aktif olduğu bir aya giriş yaptık. E, Kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü zaten balık başak aksına geçti. E, önümüzdeki bir buçuk yıl e, balık başaktaki e, konularda e, oldukça kadersel değişimler yazacağız. Eğer bu videomu zaten izlemediyseniz ana sayfada ay düğümleri videosundan e, bunu bulabilir ve detaylı bize nasıl etki edecek önümüzdeki bir buçuk sene bunları öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda şu an kuzey ay düğümümüz balıkta, Satürn balıkta, Neptün balıkta. on dört Şubat'ta Merkür balık burcuna geçiyor. on sekiz Şubat'ta Güneş balık burcuna geçiyor ve yirmi sekiz Şubat'ta da balık burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Yani bu da sizin için kardeşlerle ilgili konularınızın çok aktif olacağı, kardeşlerinizin desteğini görmeniz, Onlarla belki bir işe başlamak, onların e, konularında onlara da destekçi olmak, kardeşinin sevgisini, anlayışını, size olan e, her türlü vereceği desteği görebileceğiniz zamanlar. Yani aynı zamanda kuzenleriniz, yakın çevreniz size bu anlamda oldukça destek veriyor. Sosyal medya, online satış, pazarlama gibi işler yapıyorsanız bu anlamda da oldukça desteklendiğiniz zamanlara giriş yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili başlangıçlarınızı yirmi sekiz Şubat'taki yeni ayı değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda bir yazım işleriniz varsa yaratıcı, yaratıcı konularda yazılar yazıyorsanız, kitap yazıyor olabilirsiniz, şiir yazıyor olabilirsiniz, bir sanatsal bir durumunuz varsa bu anlamda da oldukça desteklendiğiniz zamanlar. Bol bol işle ilgili özellikle deniz kenarlarına seyahatlerde bulunabilirsiniz. İş seyahatleriniz olabilir. Bu anlamda da oldukça desteklendiğiniz zamanlara giriş yapıyorsunuz sevgili oğlaklar. Ee, online pazarlama işlerinizde daha da kazançlarınız artabilir. Daha yaratıcı reels'lar, videolarla bunları oldukça da destekleyebilirsiniz. Sosyal medyayı bu anlamda çok fazla kullanabilirsiniz. Bunların da desteğini oldukça alacaksınız. Mars e, Yengeç Burcu'nda altı Ocak'tan beri Yengeç Burcu'nda retro hareketine devam ediyor. Ve yirmi üç Şubat'a da kadar da retro hareketini devam ettirecek. O yüzden sizin için ilişkiler, evliliğiniz, ortaklaşa işleriniz gibi alanlardan bu Mars retrosunu alıyor olacaksınız. Yani ilişkilerinizde birazcık daha fevri olabilirsiniz, öfkeli olabilirsiniz, eşinizle aynı şekilde olabilir. Burada geçmişten gelen konuları çok fazla içinize biriktirip biriktirip bir anda duygu patlaması yaşayabilirsiniz. Burada size nacizane şöyle uyarmak istiyorum. Ani tepkiler vermemek, e, duygusal çok fazla yoğunlukla tepkiler verip haklıyken haksız olmamak noktasında sizi uyarmak istiyorum. Çünkü e, belki de o e, biriktirdiğiniz şeyler çok ufak bir şeyle patlak verecek ve siz daha büyük e, sorunlar, daha büyük zararlar görebilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili oğlaklar. Umarım Şubat ayı size tüm güzellikleriyle gelsin.